Merhabalar, bu dersimizde sizlerle Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı İmparatorluğu konusundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar hatırlayacaksınız geçen dersimizden Amerika Birleşik Devletleri savaşın son yıllarında, son zamanlarında savaşa girmişler ve savaşı İtilaf Devletleri'nin kazanmasında ciddi derecede etkili olmuşlardı. Amerika Birleşik Devletleri savaşa girerken dönemin A B D Başkanı Wilson İtilaf Devletleri'nden bazı isteklerde bulunmuş ve bu isteklerinin gerçekleştirilmesi karşılığında İtilaf Devletleri'ne yardım sözü vermişti. İşte bu şekilde Başkan Wilson'un istekleri olarak karşımıza çıkan tarihi belgeye Wilson İlkeleri ismini veriyoruz. Wilson İlkeleri sekiz Ocak bin dokuz yüz on sekiz tarihinde yayımlandı ve daha sonra bundan sonraki olaylarda dünya devletlerinin kaderini değiştirecek bir noktada yerini aldı. Wilson İlkelerinin ayrıntılarına baktığımızda on dört maddelik bu bildirinin ilk maddesi olarak her millet kendi geleceğini kendisi belirleyecektir. Yani self-determinasyon ilkesinin karşımıza çıktığını görmekteyiz. Bu madde arkadaşlar özellikle Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı o ulusçuluk akımının neticesinde kendi bağımsızlıklarını sağlamak isteyen devletlerin e, kullanabilecekleri bir madde olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve bu madde sayesinde özellikle Osmanlı bünyesinde yaşayan azınlıkların kendi bağımsız devletlerini kurma yolunda önemli adımlar atmaya çalıştıklarını göreceğiz. İkinci maddemiz, yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda hangi grup devlet kazanırsa kazansın diğer grup devletlerin topraklarını ve sömürgelerini ele geçireceklerdi. Ki savaşı kazan, kazanmış olan İtilaf devletleri henüz savaşı kazanmadan önce savaş sırasında bile yaptıkları gizli anlaşmalarla Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında paylaşmışlardı. Demek ki bu savaşın amacı toprak ve para elde etmekte. Oysa Wilson ne diyor bu maddede? Yenenler yenilenlerden savaş tazminatı ve toprak almayacak diyor. O zamanlar o etapta A B D'yi küstürmek istemeyen ve A B D'nin yardımına ihtiyaç duyan İngiltere ve Fransa bu maddeyi kabul ettiler gözükseler de ilerleyen yıllarda bu maddeyi yok sayacaklar, toprak ve savaş tazminatı almak için ellerinden gelen çabayı gösterecekler. Arkadaşlar ilkelerin üçüncü maddesi gizli anlaşmalar yapılmayacak, açık diplomasi ilkesi uygulanacak. Gene hatırlıyoruz eski derslerimizden Birinci Dünya Savaşı sırasında birçok gizli anlaşma yapılmıştı. E, A B D Başkanı Wilson buna bir son verilmesini istiyor. Uluslararası barışı korumak için Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti kurulacak. Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan uluslararası barışı sağlamayı amaçlayan bir cemiyet olarak karşımıza çıkıyor ve bu cemiyetin kurulmasında Wilson'un istediğini görmekteyiz. Diğer bir maddemiz direkt Osmanlı Devleti ile ilgili. Boğazlar dünya ticaretine açık olacak. A B D Başkanı Wilson boğazların tüm e, dünya devletlerinin ticaret gemilerine açık olmasını istemekte.
Son madde, bahsedeceğimiz son madde burada çok önemli. Özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Osmanlı Devleti'nde Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerde Türklerin egemenliği, azınlıkların çoğunlukta olduğu yerlerde azınlıkların egemenliği sağlanacaktır. İşte bu madde Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra parçalandığı o süreçte özellikle Rumlar, Ermeniler gibi azınlıklar tarafından kullanılmış, bulundukları bölgelerde kendilerinin çoğunluk olduğunu ifade eden ve bunu kanıtlamaya çalışan azınlıklar bulundukları bölgelerde bağımsız devletler kurmayı amaçlamışlar ve bunun için de Wilson ilkelerinden faydalanma yoluna gitmişlerdir. Arkadaşlar, Wilson ilkelerini inceledikten sonra karşımıza bazı, aklımıza bazı soru işaretleri takılıyor. Onlar da şunlar. İtilaf devletleri neden bu maddeleri kabul ettiler? Aslında maddelere baktığınızda itilafların pek işine gelmediğini görüyorsunuz maddelerin. Çünkü unutmayın, itilaflar o an için A B D'nin yardımına muhtaçlar. Ama savaş bittikten sonra itilaf devletleri sadece işlerine gelen maddeleri uyguladılar. İstemedikleri maddeleri uygulamadılar. Ayrıca Wilson ilkelerinin yayımlanmasından sonra bu ilkelere güvenen bazı ittifak devletleri savaştan çekilişi hızlandı. Hani şöyle düşündü yenilen devletler. E nasıl olsa yenenler yenilenlerden toprak ve tazminat almayacak. Nasıl olsa e, her ulus kendi kaderini kendisi belirleyecek. Herkesin çoğunlukta olduğu yerde kendisine egemenlik hakkı tanınacak. Bunları göz önüne alan ittifak devletlerinin savaştan çekilişinin hızlandığını görüyoruz Wilson ilkeleri sayesinde. Arkadaşlar, Wilson ilkelerinin görünüşteki amacı dünya barışını korumak ve sağlamak. Oysa Wilson ilkelerinin asıl amacı o güne kadar dünya politikasında çok ciddi bir etkisi olmayan Amerika Birleşik Devletleri'nin e, dünya politikasında etkinlik kazanmak ve A B D'yi süper güç haline getirmek istemesi, dünya siyasetine yön vermek istemesi. A B D Başkanı Wilson hükümetten düşünce bu ilkelerin uygulanmadığını görüyoruz ve A B D'nin Avrupa politikasından tekrar elini çektiğini, bir yalnızlık politikası içerisine girdiğini görmekteyiz. Wilson ilkelerinin uygulanmadığını gören A B D bir süre daha aktif olarak Avrupa politikasına, dünya politikasına karışmıyor. En azından İkinci Dünya Savaşı'na kadar durum böyle. Evet arkadaşlar, geçelim Osmanlı Devleti'ni savaştan çıkaran Ateşkes Anlaşmamız olan Mondros Ateşkes Anlaşması'na. Tarih otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz. Savaşlardan sonra genel olarak o an için ateşi kesmek namına, sıcak çatışmayı bitirmek namına bir ateşkes anlaşmasının yapıldığını, arkasından da içinde siyasi, sosyal, ekonomik bütün hükümlerin yer aldığı bir barış anlaşmasının yapıldığını görürüz. İşte Osmanlı Devleti ile de aynen bu şekilde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk olarak Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmış, arkasından da bin dokuz yüz yirmi tarihinde Sevr Barış Anlaşması imzalanmıştır.
Ateşkes anlaşmalarında çoğunlukla askeri hükümler yer alır ve o an için sıcak çatışmayı bitirmeyi amaçlayan bir anlaşmadır ateşkes. Oysa biz şimdi Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzaladığımızda göreceksiniz ki neredeyse bir barış anlaşması gibi çok ayrıntılı maddelere sahip Mondros Ateşkes Anlaşması. Neden böyle oluyor diye bir soru gelecek olursa aklınıza, zaten uzun yıllardır Osmanlı'yı paylaşmak isteyen İtilaf devletleri artık daha fazla sabredemiyorlar ve bu paylaşımı, bu toprak almayı bir an önce gerçekleştirmeyi amaçlıyorlar. Ege'deki Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda Agamemnon adı verilen bir İngiliz gemisinin anlaşmanın imzalandığını görmekteyiz. Anlaşmada Osmanlı Devleti'nin dönemin Bahriye Nazırı yani Denizcilik Bakanı Rauf Orbay temsil ediyor. İtilaf devletlerini ise İngiliz Amirali Amiral Calthorpe'un temsil ettiğini görmekteyiz. Dönemin Osmanlı hükümeti Ahmet İzzet Paşa'nın kurduğu ve başbakanlık, sadrazamlık yaptığı hükümet. Şimdi arkadaşlar ateşkes maddelerini inceleyeceğiz birlikte. Maddeleri incelerken sizden dikkat etmenizi istediğim nokta şu olacak. Her maddeden sonra bu maddenin önemiyle ilgili bazı bilgiler vereceğim. Lütfen bu önemleri ciddi derecede kavramaya çalışalım. İlk maddemizle başlayalım. Boğazlar boşaltılacak ve İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Şimdi arkadaşlar boğazlar boşaltılırsa ne olur? Osmanlı boğazları kaybederse ne olur? Bakın boğazlar, Çanakkale ve İstanbul boğazları bir. Bu boğazların kaybedilmesi demek Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul'un tehlikeye girmesi demek. Başkentin tehlikeye girmesi demek devletin tehlikeye girmesi demek. Yani bu maddeyle Osmanlı'nın siyasi varlığı tehlikeye giriyor. Çünkü Osmanlı padişahı, sarayı, hükümeti İstanbul'da olan bir devlet ve bütün bunlar başkentteler ve başkentin hemen yanı başındaki boğazlar, içindeki boğazlar daha doğrusu İtilaf devletlerinin elinde. Tabii ki bu durumda Osmanlı Devleti'ni sıkıntıya sokmakta. Başka bir önem bu madde için Osmanlı'nın Anadolu ve Rumeli toprakları arasındaki bütünlüğün bozulmuş olması, Boğaz'ın, İstanbul Boğazı'nın itilafların eline geçmesi demek, Anadolu'yla İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ arasındaki o bağlantının kopması e, anlamına gelmekte. Arkadaşlar anlaşmanın ikinci maddesi, İtilaf ve Ermeni esirleri kayıtsız şartsız teslim edilecek fakat Osmanlı esirleri teslim edilmeyecek. Bakın burada bir eşitsizlik söz konusu. İtilafların ve Ermenilerin esirleri kayıtsız şartsız teslim ediliyor. Fakat Osmanlı'nın elindeki esirler maalesef bırakılmıyor. Devletler arası eşitlik prensibine aykırı bir durum. Ayrıca İtilaf devletleri ileride imzalayacakları Esas Barış Anlaşması'nda bu esirleri bir pazarlık unsuru olarak kullanmayı düşünüyorlar.
Üçüncü maddemiz, hudutların korunması ve iç asayişin sağlanması dışında Osmanlı ordusu tamamen terhis edilecek, silahları teslim edilecek, savaş gemileri itilaf devletlerine teslim edilecek ve denizlerdeki mayınlı yerler gösterilip temizlenecek. Bakın anlaşmanın önemi nedir? Osmanlı Devleti'nin askerleri, ordusu, donanması elinden alınarak ileride Osmanlı'nın kendisini korumak gibi bir durumunu ortadan kaldırmaya çalışıyorlar itilaflar. Osmanlı'yı savunma gücünden tamamen yoksun bırakıyorlar. Hatta İtilaf devletleri ülkemizde işgale başladığında koruyacak, ülkeyi koruyacak ordu olmadığı için İtilaf devletlerinin işgallerinin kolaylaştığını ve yine ordu olmadığı için Türk halkının silahlanarak kendi kendini korumak zorunda kaldığını ve direnişe geçtiğini görmekteyiz arkadaşlar. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden stratejik herhangi bir bölgeyi işgal edebilecek. Bu maddeyi hemen ezberliyoruz. Bu madde ateşkesin orijinal metninin yedinci maddesi. Aklınızda böyle kalsın lütfen. Bakın ben şimdi maddeye soru soruyorum. Nereye işgal edeceksiniz? Stratejik herhangi bir bölgeyi. Ne olursa güvenliğimiz tehdit edilirse. Bakın bu çok rahatlıkla içi doldurulabilecek bir madde. Yani neyin güvenliğini tehdit ettiği açıklanmamış, nerenin işgal edileceği açıklanmamış. Bu ne demek biliyor musunuz? İlerleyen noktalarda bu şu demek. Ben istediğim her yeri işgal edeceğim. Zaten bu maddenin anlaşmaya konmasının amacı da Osmanlı topraklarının işgaline hukuki zemin hazırlamak. Bakın konunun başında Wilson ilkelerinden bahsettik. Ne dedi Wilson? Yenenler yenilenlerden toprak ve tazminat almayacak. E burada ne yapıyor şimdi İtilaf devletleri? Toprak alacağım demiyor. Diyor ki güvenliğimi tehdit eden bir nokta olursa stratejik bir bölgeyi işgal edebileceğim. Yarın öbür gün Wilson'a derse ki sen niye burayı işgal ettin? Elinde koz olacak. Diyecek ki burası benim güvenliğimi tehdit ettiği için işgal ettim. Bu maddeyle Osmanlı topraklarının tamamının işgaline hukuki zemin hazırlanmıştır. Yedinci madde çok önemli, unutmuyoruz. Osmanlı demiryolları ve Toros tünelleri işgal edilecek. Bakın bütün ulaşımı ele geçiriyor İtilaf devletleri. Amaçları ne? Bir direniş olursa, kendilerine karşı bir hareket olursa bunlar birbirleriyle yardımlaşamasınlar. Mesela tren yolları itilafların elinde, gemiler itilafların elinde. Diyelim ki ülkede bir direniş oldu. Bir yerden bir yere silah gidecek. Nasıl gidecek? Gidemeyecek. Çünkü ulaşım itilafların elinde. Direnişçileri bu şekilde önlemiş olacaklar. Türk makamlarının haberleşmeleri dışında tüm telsiz, telgraf ve haberleşme istasyonları İtilaf devletlerinin denetimine bırakılacak. Bakın, İtilaf devletlerinin haberi olmadan ülkede kuş uçmayacak tabiri caizse.
Hemen sonrasını düşünüyorlar. Kendilerine karşı bir direniş oluşursa diye bunu henüz teşkilatlanmadan önlemek için, henüz teşkilatlanmadan bitirmek için haberleşmeyi ellerine alıyorlar. Ayrıca yapacakları işgallerin dünya kamuoyuna duyurulmaması açısından da haberleşmenin itilafların elinde olması çok önemli bir nokta. Ülkenin ihtiyaçları karşılandıktan sonra kömür, akaryakıt ve deniz gereçleri dışarı satılamayacak ve bunlar itilaflarca satın alınacak. Bakın Osmanlı'yı ekonomik açıdan da kendilerine bağladılar. Hiçbir devletle ilişkisi olmayacak Osmanlı'nın. Ekonomik açıdan da siyasi açıdan da tamamen itilaf devletlerine bağlı olacak. Anlaşmanın orijinal metninin yirmi dördüncü maddesi. yirmi dördüncü madde olarak biliyoruz bu maddeyi. Vilayeti Sitte'de, yani Doğu Anadolu'daki altı ilde. Neresi Doğu Anadolu'daki altı il? Sivas, Erzurum, Van, Bitlis, Elazığ, Diyarbakır. Bir karışıklık çıkarsa itilaflar bu bölgeyi işgal edecek. Anlaşmanın orijinal metninde burası için vilayeti Sitte ifadesi yerine, yani Doğu Anadolu'daki altı il ifadesi yerine altı Ermeni ili ifadesi kullanılıyor ki burada da bu maddenin amacı doğuda bağımsız bir Ermeni devletinin kuruluşuna zemin hazırlamak.